Oturuyorum, kalkıyorum, oturuyorum.
Oturun.
Kanka şunu almak ister misin? Rica ederim.
Şey,
Hani 38 sal beni ya.
Ne yaptınız teneffüste?
<laughs> İnanır mısın? Hiçbir şey yapmadım.
İnanmam.
hocam yine ateşimizin külleri.
Ölüyordum aşağıda. Yine seni sevmekten başka hiçbir şey.
Ne diyor bu?
Hocam şöyle düşünün, her gün her ders farklı bir şarkı.
Düşün, repertuar
Farklı.
Hocam hepsini aklımıza takılıyor.
hizmete bakar mısın?
Çok müthiş bir hizmet yani.
Hayır hocam.
Ben burada.
Öyle eliyor zaten. Derste şarkı söylüyoruz.
Ne? Bu değil, lezzet.
Neyse pardon. Neyse hocam siz ne yaptınız teneffüste?
Bir şey yapmadım.
Herhalde başka hoca.
Online rakı masası.
Sana bir şey diyeceğim.
Hocam Latino ya.
Katıl butonunu yaptım.
Ne?
Oy!
Hocam isimleri ne?
He?
İsimleri ne?
<laughs> Bir tane yazdım.
Lan ismi ne?
Adı ne?
Bir tane yazdım. Ne yapacağımı bilmediğim için sonrakiler herhalde sonradan eklerim bir şeyler diye.
Ne oldu?
Adı ne hocam?
Tarihsel sıralamayla Arşimet'ten başladım.
Wow.
Tamam güzel.
Arşimet. Ondan sonra gelişime göre Galile.
Çok bağlı.
Ondan sonra Newton en tepe olacak.
Newton böyle en
Sonra
Einstein ondan öncesi olacak.
Newton'a
Yavuz Hoca'nın Newton çiziminde
Bohr ondan öncesi olacak. Ya Tesla olacak pardon.
Hocam peki?
Edison yok. Hocam Tesla'ya mesela üye olursanız
Gidişat şöyle. Gidişat şöyle
Edison bizde yok.
gerek yok.
olacak. Arşimet, Galileo, Galilei Galileo. Ondan sonra Tesla. Sonra Einstein.
Bohr.
En son seviyede Can Dirican mı oluyor?
Sonra Newton. Sonra da Can Dost. <laughs> Can Dirican. Oha çok iyi.
Peki içeriği ne yani? Ne olmuş oluyor?
Hocam asıl önemli olan şey ne kadar?
Ya bilmiyorum, orada bir şeyler yazıyordu, işaretledim gönderdim çocuklar. <laughs> Çok anladığım bir şey değil yani.
Hocam peki ne kadar?
Ne kadar?
Ha?
Ne kadar?
15 herhalde.
Tamam.
Ama onda bir değişiklik yapma. Orada zaten yazıyordu. Ben başlat dedim.
Katılan oldu mu?
Başlattım. Ondan sonra şunları seçti. Onu seçtim. Sonra gönder dedi. Gönder.
Okudum kabul ederim.
Hocam katıla katılmak öyle
Çok
4 kişi kaldı.
katıl butonu açmak herkese şey yok diye biliyorum.
yok.
Siz şey yaptınız mı? İzin verildi yani.
Belirli bir abone sayısını geçmen gerekiyor. Belirli bir şeyi de ne derler?
Kaç oldu?
1000 küsur.
İzlen.
İzlenme miktarını da geçmen gerekiyor.
Binde plaket geliyor muydu? 10 binde mi?
Geçiyor musunuz hocam?
10 binde geliyor işte.
Sence geçiyor mu yani?
Hocam.
Ama burada desteği siz vermeniz lazım. Çocuklar size kaç senedir söylüyorum. Hiç arkadaşlarınızdan gelip giden yok.
Ben yaptım. Ben bir şey
Ben yapıyorum.
Özde
yaptım.
Hocam Defne
bana arkadaş bulacaktı.
Bir senin eleman var.
TM'cilere abone yaptığı için. Hocam.
Muhammed Ali Türker.
Hocam yani.
O da bu ara hiç bir şey yazmıyor.
Hocam benim TMC arkadaşım abone oldu ya.
Hocam çocuğu kaybediyordunuz ya.
Ha?
Benim TMC arkadaşım abone oldu.
O yüzden izlenmiyor işte hocam.
Ben de
Cansınız.
TMC yani.
Cansınız. Abone edin.
TM ne yapsın AYT?
Abone edin.
Onların telefonlarına gizli gizli yorum atıyoruz.
Abone edin.
Hocam TMC sayısı mı daha fazla MFC mi Türkiye'de?
Türkiye'de tabii ki TM'ci.
Hayır TM.
Oho.
Daha fazla.
TM ve TS.
Gerçekten mi?
TS en çok.
Kimse
Aa, ben ironi
Ne?
yapamıyor ki.
yapıyor zannettim.
TS en çok.
Gerçekten mi?
Tabii tabii.
Bana yani.
Sınava giren çoğunluğa bakarsak MF sayısı daha fazla değil
Çocuklar 2 milyon,
Hayır.
mi?
2 milyon 500 bin, 2,5 milyon kişi giriyor.
Ya.
Yaklaşık 300-400 bini MFC.
Oha. Nasıl ya?
Hocam, mesela meslek lisesi bursu nereden?
Tabii. Ya siz kendi etrafınızdaki insanlar hep MFC olduğu için MF'yi çok zannediyorsunuz ama dışarıda öyle değil.
Bu şey ya.
Ben mesela şöyle söyleyeyim. Dershanesi diye bir şey yapmıştık, yönetmiştik. Orada mesela 8 tane MFC vardı, 240 tane TM ve sosyalci vardı.
Türkiye'nin durumu işte bu yüzden bu halde.
Yani siz kendi etrafınızdakilere bakarak değerlendirmeyin.
Hayır. Bir de ben.
Ya aslında meslek lisesi çok akıllıca bir iş, çok
Bence de.
Bence de.
güzel bir iş.
Hocam bir de mezunlar dehşet para kazanıyor.
Neden kötü olarak gözüküyor?
Bilmiyorum sizin Avrupa'da yaşayan yakınınız var mı ama benim çok var. Hatta şöyle söyleyeyim. Bir tek ben buradayım, Türkiye'deyim. <laughs> Geri kalan tüm kuzenlerim Almanya'dalar. Bir tek babam Türkiye'de, bir tek ben Türkiye'deyim bizim şeyden.
Amerika'ya giden oluyor Amerika'ya gidiyor.
Yok.
Onlar mesela geliyorlar, of göreceksin. Meslek yaptım diyorlar onlar. Meslek yaptım. Ne? Demir döküm. Ya bildiğin işte buradaki şey, torna, tesviye, kaynak.
Yiyenlere 300 euro harçlık veriyorlar sonra.
Mesela kaynak bölümünü bitiriyor adam.
Kaynak bölüm.
Ha, tabii canım, meslek lisesinin kaynak bölümünü bitiriyor.
Parayla mı?
Oo.
Çatır çutur devam ediyor.
Oo. Ay hocam
1500 lira.
2500 euro.
Fazla para alıyorlar.
Düşünsene adam neler neler.
Dolar normalde 100 dolar, 200 dolar falan
Ha, bizim meslek lisesi diye
Dolar.
Euro pardon.
bence çok yanlış düşündüğümüz, böyle aman buradan da bir şey olmaz diye düşünerek hep şey yapıyoruz. Bu bizim muhtemelen aklımıza birileri tarafından sokulan bir şey. Bir ülkede sevgili arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Bir ülkede herkes mühendis olmamalı. Bir ülkede herkes ne bileyim vasıfsız işçi de olmalı. Bunun arası da olmak zorunda.
Arayla mı?
Arası yoksa zaten o ekonomi bir şekilde zora girer.
Ama hocam onun
Biz arayı yapmayı bilmiyoruz. Bizim ülkemizde ya mühendis olunuyor ya hiçbir şey olunuyor.
Evet ya, çok ilginç.
doktorluk var.
Tamam mı?
Artık o da yapabiliyorlar.
Ama işte öbür türlü şeyi düşünürsen, Avrupa ülkelerini düşünürsen çok güzel işliyor bu meslek lisesi programları. Biz ne yapıyoruz? Biz habire en ne derler?
Mühendis bas mühendis.
Kendi kendimize düşünüyoruz bunu. En kafası çalışan adamlarımız MFC olsun. Sonra TM'ciler olsun. Sonra aman işte liseyi bitirsin diye de olmaz lan. Bu işe böyle bakmaman lazım. Bence eğer Milli Eğitim Bakanlığı bir iş yapacaksa meslek liselerine çok büyük önem vermesi ve Yetişen elemanlara da iş sağlaması gerekiyor ki o kadar güzel şeyler olur ki o çocukların içinde el yatkınlığı olan, o çocukların içinde mekanik zekası çok yüksek olan o kadar fazla değer var ve o kadar fazlasını kaybediyoruz ki maalesef. Onları değerlendirebilsek her türlü çok büyük ivmelerle gideriz. Yani mühendis bir şey yapıyor, bunu pratiğe dökecek eleman yok. Böyle bir şeydeyiz. Çok zehir gibi mühendislerimiz var. Keşke zehir gibi de meslek lisesi mezunlarımız olsa. Biz onlara o kadar değer vermiyoruz maalesef.
Hocam teknik liseler
İnşallah ileride
Şeyde de
Zehir satanlar var, çok
veririz.
öyle yani hani genelde bir yere gidemeyenler orayı tercih ettiği için
iyi. O zehir gibi işte. Allah en sevdiğim.
Evet.
zaten oradan mezun olup da nitelikli eleman olarak mezun olamayanlar da çok fazla oluyor.
İşte bu empoze ediliyor canım benim. Empoze ediliyor. Bak biz şöyle düşünüyoruz ya, çocuğunuz TM'yi seçse ne olacak?
Empoze kelimesi.
Seçmiş olacak. Orayı okuyacak. Ya bizde öyle bir şey var. Sanki böyle hep kafası çalışanlar MFC olacak. Biraz daha az çalışanlar ya da işte fiziği yapamayanlar TMC olsun. Öbürü, ya niye ilgisi o tarafa doğru TM olduğu için TM'yi seçmesin ki? Bence öyle olması lazım. Ya da ya çocuk arkadaş bir anahtarı alıp o vidayı sıkmayı ya da o yapıyı eliyle bir şeyler yapmayı seviyor. Gitsin işte meslek lisesine.
Hocam ama bu
Zeki olmaz meslek lisesine giden diye bir saçma bir şey olur mu?
Hocam bir de meslek lisesinden mezun olup dehşet para kazanan insanlar var.
Olmaz.
Yani ayda 50 bin kazananlar var.
Tabii işte aralarından çıkıyor. İşte ben diyorum ki yeterli mesaiyi onlar üzerinde harcasak, yeterli desteği onlar üzerinde harcasak hem onlar ekonomik olarak gelişecek hem de yaptıkları şeyler hepimizin hayatını pozitif etkileyecek. Biz hepimiz üniversite mezunu olalım diye geziyoruz burada.
Oley be.
Değil mi? Başka bir şey yapmıyoruz ki. Herkes böyle düşünüyor.
Çok keyifli. Hakkari terörist bilir ya.
Maalesef.
Terörist bilir.
Neyse.
hocam
Yapım geldi.
Efendim.
meslek lisedekiler üniversite okumuyor değil mi?
İleride Milli Eğitim Bakanı olursam böyle yapacağım.
Okuyorlar.
Meslek lisesine acayip kaynak ayıracağım.
Hazırlananlar oluyor. 2 yıllık falan okuyanlar.
İmam Hatipleri kapatın.
Milli Eğitim Bakanı olursanız.
Ha? Ben şuna karşıyım.
Özel okulları.
Bir şeyi kapatmaya karşıyım. Bak niye biliyor musun? Ya devlet okullarını düzgün bir hale getirirsen burası niye var olsun ki? Öyle değil mi? Devlet okulundan sen istediğini alabiliyorsan eğer, niye para verip de başka bir yere gideceksin? Ya da ha illa da para vermek istiyorsan ver canım, ona da kimse bir şey demiyor.
Neydi?
Ya biz önce devlet okullarını düzgün, yaşanılır hale getirelim. Oraya öğretmen koyalım. Öğretmenler düzgün çalışsın. Ondan sonra zaten kendi rayına oturur her şey. Ben şunu kapat, bunu çiz, bunu iptal et. Öyle bir şey yapmaya gerek yok. Sen düzgün çalıştır. Zaten kendiliğinden yolunu bulur o. Evrenin işleyişi de böyledir. Bir şekilde o kendi yolunu bulur. Merak etme. Evet. Neyse, iyi konuştuk. İyi konuştuk.
Hocam kolonya ister misin?
Teşekkür ederim canım benim, sağ ol.
Gerçek.
Teşekkür ederim.
Vallahi.
Vallahi sağ ol.
Hocam.
Ya.
Hocam.
Ha.
Hocam.
<laughs>
Hocam şu alta yazdığımız bağıntının ispatını nasıl yapabiliriz?
İspatını sonra konuşalım mı? Şimdi dersi zaten yeterince şey yaptık.
Birinci olursan YKS birinci olman lazım.
Şimdi dinle. İkinci bir durum konuşalım beraber.